Merhaba, öncelikle hoş geldiniz. Kendimi tanıtayım. Ben Yaz Kübra Erbay, ata vatanım Abhazya, ana vatanım Türkiye ve kalbimin vatanı Kıbrıs. Bu vatanlarımın birbirlerini tanımaları en büyük dileğim. Dedemin dedesi Abhazya'dan köklerinden kopartılmış, dolayısıyla ben de zorunlu göçe maruz kalmış bir ailenin torunuyum. Bu insanlara aşinayım ve yaşadıklarına aşinayım. Sevgili Kıbrıslılar, hoş geldiniz tekrar söyleşiye. Öncelikle Gazi Mağusa Belediyesi'ne ve kültür sanat etkinliklerinden sorumlu Hüseyin Bahçe Bey'e ve Feriha Hanım'a, onlarla irtibatımı sağlayan Sayın Muhtar Özger Bey'e teşekkür ederim. Bugün burada hala Türk olarak varsak bunu borçlu olduğumuz başta atamız Mustafa Kemal Atatürk'e, onun izinden giden büyük lider Rauf Denktaş'a ve Fazıl Küçük'e, nice sivil asker ve mücahit şehitlerimize, çakırlarımıza, bereketçilerimize, gazilerimize şükranlarımı sunarım. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bilemedikleri, bilmedikleri bir arazi olmasına karşın kısa sürede toparlanıp organize olmaları, mücahitlerimizin TSK'ya dağlarda yol açması, gıda ve ulaşımda destek olması sayesinde omuz omuza bir mücadelenin sonucunda kalplerimizde taşıdığımız ay yıldızın ışığıyla aydınlığa çıktık. Rahmetli büyük diplomatlarımız Sayın Ecevit'e ve Sayın İnönü'ye minnet borçluyuz. Kadın Bir Gülse romanımı yazmaya beni neler çağırdı ve bugün burada olma nedenim neden gerekti? Bunlara kısaca değinmek istiyorum. 1950-1974 yılları hepimizin bildiği var olma çabamızın en ağır sınavını milletçe verdiğimiz yıllar. Bu yıllarda ben henüz 2 yaşında bir çocuğum. Konuları hatırlamasam da deniz astsubayı olan ve amfibi taburuyla çıkarma yapan subaylardan biri olan Erol dayım, Kıbrıs'a giderken bana bir söz verdi. "Korkma, ölmeyeceğim ve sana oradan oyuncak bebekler getireceğim." Ve sözünü tuttu, bana bir sarışın, bir kızıl saçlı bebek getirdi. Bir diğer bebek de hala İstanbul'daki evimizde konsolda duran İspanyol kadını şeklindeki bebektir. Bu bebeklerin geldiği ülkeyi hep merak ettim. Çocukluğum boyunca o bebeklerle oynarken bu bebeklerin geldiği o sihirli ülke Kıbrıs hayallerimi süsledi. Sonra yetişkin oldum, akademisyen ve araştırmacı yazar oldum. Türkiye dışında da yaşayan Türklerle ilgili araştırmalar yaptım.
Eski Sovyetler Birliği'ndeki Kırgız, Özbek, Kazak ve benzeri Türklerle ilgili olarak Cengiz Aytmatov'un eserlerini inceledim. Burada Aytmatov'un anlattığı kimliğini kaybeden Türkler, yani literatüre kendisinin bıraktığı mankurt kavramı dikkatimi çekti. Eserlerini inceleyerek Cengiz Aytmatov'un eserlerinde Tabiat araştırma kitabımı yazdım ve Türkiye'de Kültür Bakanlığı tarafından 2002 yılında yayınlandı. Ardından hep mankurt olmak, yani kimliğini unutmak üzerine düşündüm. Bizler bugün burada hala kimliğimizi unutmadan varsak, bunu bu uğurda şehit olmuş pek çok atamıza borçluyuz. Hala kayıp insanlarımız var. Onlara borçluyuz. Elbette hepimiz barışın sürmesini istiyoruz. Barış daim olsun. Savaşı hiçbirimiz istemeyiz. Ancak tarihimizi de yeni nesillere öğretmeliyiz ki yine aynı acılar, zulümler yaşanmasın. Çünkü aslında savaşın kazananı yok. Evlatlar ölüyor, analar acı çekiyor. Barış Harekatı'ndan dönenler de sanmayalım ki mutlu döndüler. Çok acılar gördüler. Dayım ölene kadar defalarca mide kanaması, bypass, çeşitli hastalıklar geçirdi. Yaşadıklarını uzun yıllar hiç anlatmadı. Gözleri dolar susardı. İçine içine ağlardı. Vefatından birkaç yıl önce Türkiye'de Çanakkale Belediyesi gazilerimizi Kıbrıs'a gezmeye getirdiğinde çok mutlu oldu. Gözlerinin içi yeniden güldü. O zaman dedi ki yaşadıklarımıza değmiş. Kıbrıs Gazi Mağusa Girne çok güzel olmuş. Burada onu tanıyan mücahitlerle kucaklaşmış. O zaman anlatmaya başladı cephede neler olduğunu. Romana gelince Şile'nin bir köyüne gelin gelen akrabamızın eşi ve çocukluk arkadaşımın annesi Gül'ün hikayesi hep ilgimi çekti. Baflı yetim bir Türk kızı Gül'ün Türkiye'ye uzanan hikayesini yazmak isterdim ama bir türlü cesaret edemezdim. Fakat halamın oğlu İhsan Koçak dedi ki sen Gül yengenin hikayesini yaz. Beni teşvik etti ve pandemi döneminde o yoğun boşlukta araştırmaya başladım. Gül yengenin çocuklarının anlattıkları beni başka bir araştırmaya da götürdü. Çünkü mücahit olduğunu öğrendim. Kadın Bir Gülse'de yaşananlar Rum asıllı 6-7 Eylül olaylarında Türkiye'de yaşayan Abhazya kökenli bir aileye sığınmış olan Rum kökenli gazeteci kız lakaplı bir anlatıcı tarafından anlatılır. Gazeteci kız sığındığı ailenin yanına 1955'te gelir ama kendisinin buraya gelmesinden 5 yıl önceki olayları da okuduklarından, duyduklarından anlatır. Yani romanımdaki olaylar aslında 1950'de başlar. 1980'lere kadarki süreçte olanlar da yer alır.
Romanda savaştaki hem Rum hem Türk kadınlarının yaşadıkları ve şiddete maruz kalan tüm insanların yaşadıklarını bulacaksınız. Kıbrıs'a gelmeyi hep hayal ettim ama bazı zorunluluklar da oldu. Bugün Türkiye'de bir caddeden Yüzbaşı Cengiz Topel'in adı siliniyorsa bunları anlatmak gereği doğdu. İlk Hava Harp Kuvvetleri şehidimiz Cengiz Topel kimdir? O ismi silenler bunu biliyorlar mı? Ya da biliyorlarsa ismini silerken vicdanları sızlamadı mı? Bilinmez. İşte Aytmatov'un bahsettiği mankurtluk, kimlik kaybı budur. Tüm elleri, kolları, bacakları kesilerek, maalesef çeşitli işkenceler uygulanarak şehit edildi. İşte onun aziz isminin caddeden silinmesi bu söyleşileri gerekli kıldı. Mihenk taşı oldu hayatımda. Romanda acının yükünü olduğu gibi versem okuyan kahrolurdu. O yüzden ajitasyona fazla kaçmadan hepsini tüm gerçek karakterler üzerinden anlattım. Hem Kıbrıs'ın hem kadının bağımsızlık mücadelesinde aşklar, dostluklar, ayrılıklar, sınırlarla Türkiye ve Kıbrıs gerçeklerini paralel olarak işledim. Halklara, kadına ve her türlü şiddete karşı kınama niteliğindeki Kadın Bir Gülse romanımda yaşananları bir daha aynı acılar yaşanmasın diye anlattım. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 40. yılına armağan ettim. Sözlerimi kitabımdan bir alıntıyla bitiriyorum. Aşkın şu her şeye rağmen varoluşu var ya, mucize gibi bir şey diye düşündüm. Aşk ne milliyet, ne düşmanlık, ne din, ne yaş, ne de sınır tanıyor. Aşk kalpleri iyileştiren bir sihirdir. Savaş olmasa, hep aşk olsa. Ve diğer iki kitabım Vol ve Papa, Aşının tarihi, fantastik tarihi ve yine Cavide. Cavide romanında da yine efsaneler bulacaksınız ve Rauf Denktaş'ın hiç bilinmeyen yönlerini de yine bulacaksınız. Kitap Yurdu'nda, satışta. Kadın Bir Gülse romanımda yine Baflı Gül'ün hakkında, Yetim Kız Gül adındaki kızın hakkında. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.